Merhaba güzel insanlar. Eskiden savaş gemilerinde mutlaka bir kedi olur, gemileri kemirgen haşerelere karşı korurdu. İşte o kedilerden biri İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın Bismarck isimli savaş gemisinde görev yapıyordu. Kedi askerlerle beraber yemek yiyor, tüm tayfalar tarafından seviliyordu. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk birde Bismarck gemisi İngiliz Kraliyet gemileri H M S Cossack ve H M S Ark Royal ile savaştı. Bismarck battı. iki bin yüz kişilik tayfadan yalnızca yüz on beş kişi kurtuldu. Batan gemiden kopan küçük bir tahta parçası üzerinde yüzer halde görülen kediyi İngiliz Kraliyet gemisi H M S Cossack mürettebatı kurtardı. Kediye Oscar adını verdiler.
Oscar yeni gemisiyle birlikte Akdeniz ve Atlantik Okyanusu'nda koruma görevi yapıyordu.
yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk birde Cebeli Tarık'tan Büyük Britanya'ya giden bir konvoya eşlik ederken Alman denizaltısından atılan U beş yüz altmış üç torpidosu ile vuruldu. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz kırk birde yüz elli dokuz kişi öldü. Oscar denize atlayarak kurtuldu. Cebeli Tarık'ta bir kıyı tesisine getirildi.
Oscar İngiliz H M S Ark Royal gemisine transfer oldu.
on dört Kasım bin dokuz yüz kırk birde Malta'dan dönmekte olan gemi U seksen iki tarafından torpido atışına maruz kaldı. Maalesef bu gemi de battı. Oscar yine bir odun parçası üzerinde kurtulmuş, sağlığı yerinde ama oldukça sinirliydi. Başlarım sizin yapacağınız işe yav, pardon, başlarım sizin yapacağınız işe miyav diyordu. Çok sinirliydi. Bu olaydan sonra Oscar H M S Lightning ve H M S Legion'e transfer oldu. Legion bin dokuz yüz kırk ikide, H M S Lightning bin dokuz yüz kırk üçte battı. Her ikisinden de kurtulan Oscar'a batırılamayan Sam adını verdiler. Batırılamayan Sam'i öncelikle Cebeli Tarık Valiliğine, oradan da İngiltere'ye gönderdiler. İngiltere'de Belfast'teki Denizciler Evi'nde hayatının sonuna kadar yaşayan batırılamayan Sam bin dokuz yüz elli beş yılında öldü. Batırılamayan Sam'in bir portresi bugün hala Greenwich'teki Ulusal Deniz Müzesi'nde ziyaretçilerini beklemektedir. Dünya tarihinde bindiği her gemiyi batıran kedi olarak anılan batırılamayan Sam'in ilginç hikayesini anlattım. Bilginin ağırlığı olmaz güzel insanlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayınız. Sevgi ve sağlıkla kalınız.